Kendince bir şey diyecekti. Ne olur yani, ne olur.
Ben bir şey olur demiyorum.
Ama belki herkesten, belki herkesten güzel okuyacaktı.
Kendi janrında, istediği barda, istediği gece kulübünde çıkabilir.
Nitekim çok güzel okuyordu.
Çok güzel okuyabilir.
Çok. Siz gece rahat yatabiliyor musunuz bu çocuğu aldırmadığınız için?
Vallahi ben çok rahat yatıyorum.
Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum.
Vallahi ben rahatım yani. Benim bir sorunum yok.
Tebrikler Okan.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi o resim bir dakika durabilir mi arkada? Şu Zeki Müren'in gençlik yıllarına ben bugün Okan'ı çok benzettim. Arkada bakar mısınız? Yani onun o saf, güzel, onu da rahmetle anıyoruz buradan. Zeki Müren'e de bir analım, alkışlarımızı gönderelim. İlk dönemleri değil mi?
Benim için ne kadar büyük bir onur bence Zeki Müren'e benzetilmek. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Vallahi öyle arkada hemen. Teşekkür ediyoruz yönetmenimize de Ahmet Bey'e. Şimdi hemen
Biraz gözleriniz bozuk galiba. Hiç ne alakaları var ayol ikisinin?
Ben de hatta
bir
Hayır susayım diyorum, susamıyorum.
susmayın.
Gırtlağım oynamaya başladı şimdi sinirden. Ayol Zeki kötü bir şey değil ama benzemi, neresi benziyor?
Kötü bir şey mi? E, ben benzettim vallahi bilmiyorum.
Yani ikisi de parlak suratlı ama bunun başka bir edası var bu çocuğun. Ötekini bak, ne alaka yani hiç.
Hiç benzemiyor mu sizce? Yani ben ondaki...
O zaman ben demek ki iyicene kör oldum artık.
E, hayır, estağfurullah, şöyle düşünüyorum. Yani o ilk Zeki dönemi zannediyorum.
Ama siz özellikle benzetmek istiyorsanız bence hiç mahsur yok, benzeyebilir.
Hayır, Zeki Müren'e benzemek bu kadar kötü bir şey değil herhalde.
Hayır kötü değil, estağfurullah, ne münasebet.
Evet ama ben bir bitireyim isterseniz.
Ama yani şu resme bakın, çocuğu da yanında tutun. Git oğlum yanına bakayım o beyefendinin.
Git Zeki Müren. <laughs>
Git çocuğum, çabuk git. Işık tutmayın, suratı görünmüyor, perişan eder olduğu, olduğu yerden bizi vallahi.
Işığı bir çek.
Sen, buyurun, benziyor mu?
Ben saflığını, temizliğini, o gençliğini, yüzünü benzetiyorum. Yani o kadar birebir de tabii ikiz kardeşi gibi benzemiyor ama bence benziyor Bülent Hanım. Ne yapalım? Yani kötü bir niyetle değil tabii ki.
İyi hadi benzesin. Benzesin bakalım.
e, ben başlayayım.
Evet.
Kaç yaşındasın Okan?
Ben yirmi yaşına bu sene gireceğim.
E, bence alaturka musiki e, biraz ağır bir şey. E, sahnede sen durduğunda belki de arkadaki resimde Zeki Bey de belki de o resmi çektiğinde senin yaşlarında. Ama insan o resme baktığında hakikaten o resimde alaturka musikiyi söyleyen birisi duruyor. E, sana iyi şarkı söylüyor olabilirsin ama tavrınla, e, kullandığı küpenle, e, giyiminle alaturka musikiyi taşıyamadığını düşünüyorum.
E, bence bu edinilebilir bir şey. Ama mesela bu gece bu şarkıyı söylemeyi sana yakıştıramadım. Olmadı. Bir şey eğreti durdu. Ee, çok genç yaşta da söylenebilir ama bence ona göre bir tavır bulunmalı. Ona göre bir hani insan kendini daha mı büyük gö- mü göstermeli? Nasıl izah edeyim bilmiyorum ben onu. Ee, belki Bülent Hanım çıktığında da çok gençti ama baktığımızda hiç mesela bunu üstünde taşıyamıyor diye düşünmüyorduk. Anlat, anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Eğreti duruyor bir şeyler.
Ben bir şey söyleyebilir miyim size?
Tabii hastaydın dün gece.
Hayır hayır, alakası yok. Ee, ben yaklaşık bu sene altıncı yılım İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nda okuyorum. Ee, bunu tekrar belirtmek istiyorum, çok özür dilerim. Saygıdeğer Profesör Doktor Selahattin İşli benim hocamdı, babamdı. Ben onun karşısında da bu küpeyle şarkı söyledim. Ve e,
Yanlış yere gidiyor ki mevzu. Ben yanlış anlıyorsunuz, çarpıtıyorsunuz. Ben size küpeyle Türk sanat müziği söylenmez demiyorum. O bir tavır. Ee, o tavrın içinde küpe de takılabilir. Küpe takmaya karşı değilim, benim de kulağım delik ayrıca.
Hayır canım, zaten e, benzetildiği beyefendi de küpenin tillahını taktı. Küpeyle ne alakası var? Ama müzikalite olarak şimdi Allah var, Allah var.
Yani ben onu taşımak başka bir şey.
Ağzını açtığı anda bir kalite dökülürdü, müzikalite dökülürdü. Şimdi Allah var.
Tabii ki.
Kamına erilmezdi. Ee, ve tabii ki on e, rahmetli gibi olmanızı sizden kimse bekleyemez. Çünkü e, bu tip elemanlar yüz senede bir gelir. Öyle olmuş, dakika başı zaten böyle temcit pilavı gibi e, herkesin önüne gelebilecek efsafta starlar olmuş olsalardı o zaman tek olmazlardı.
Tabii.
Onlardan birkaç tane, beş on tane olurdu. E, efendim e, olmazdı. E, müzikalite açısından e, teknik üniversitede okuyabilirsiniz. Hocalarınız da çok kıymetli hocalardır. Benim de hocalarımdı. Evet ama bu demek değil ki e, şarkı e, sesinize tam manasıyla yapışmış. Siz e, esere e, yapışmışsınız ve e, beş beşlik eseri e, fevkaladenin fevkinde okuyorsunuz demek değildir. Yani bu force majörü koymanıza gerek yok. E, ruhsuz okudunuz. E, esere e, girift olamadınız. E, ve e, ama derseniz ki yanlış mı okudum? Hayır.
Hakkıyla eseri okudunuz ama e, bir şeyler, bir ruh eksikliği vardı.
Taşıyamıyor bir şey.
E, o yani onun dışında yoksa peki efendim hatalı mı okudum, yanlış ses mi bastım derseniz asla ve asla. Her şey e, yerindeydi, düzgündü ama bir ruh eksikliği vardı. O da e, hallolur e, diye düşünüyorum ben.
Peki Bülent Hanım, teşekkür ediyoruz. Hemen Orhan Bey'den de dinliyoruz yorumunu.
Görsellik harika, aslan gibi maşallah. Prozodi, diksiyon yine çok güzel şüphesiz. Ee, yorum konusunda, yorumu da iyi ama fakat daha iyi yorumlayacağı kanaatindeyim.
Olur.
Ayrıca e, rahmetliden bahis edildi. Hepimizin e, hepimizin çok iyi sevdiği, çok sevdiği ve takdir ettiği ve hatta Türk musikisinin en üst şeref listesinde en iyi yer, yerini alan kişilerin en başına gelen biriydi. Allah gani gani rahmet eylesin. Ona, e, onun yorumuna benzemek, benzetilmek son derece zordur, kolay değildir.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Keşke onun gibi güzel Türkçe konuşabilsek, e, onun gibi o, o denli güçlü yorumlar, yorumcuları e, görebilsek.
Tabii ki.
Ama mutlaka olacağına inanıyorsam da kolay olmadığını söylüyorum. Başarılar.
Teşekkür ediyoruz Orhan Gencebay'a da. Hemen Ebru Gündeş'le dinleyelim.
Ee, gencecik pırıl pırıl, son derece modern üstü başı küpesiyle bence. Ee, zaten artık bu e, Alaturkalıktan kurtulmak gerektiğine de inanıyorum. Tabii ki en ağır eseri bile bir cinle seslendirebilirsiniz. Modern çağa ilerliyoruz. Biraz daha e, bazı şeyleri modernize etmek gerektiğine inanıyorum. Kıyafetlerimizden, kostümlerimizden, konuşmalarımıza kadar daha modern olabiliriz. Onun da ne küpesi, ne kılığı, ne kıyafeti açıkçası beni rahatsız etmedi. Hatta gençlerimize Türk müziği, bu tarz giyinen, küpeli nasıl görüyorsanız gençlerimize Türk müziğini sevdirebilmek için böyle elemanlara ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Osman
Çok
Teşekkür ediyoruz.
Bey,
sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir dakika.
bir şey...
Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Peki.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Hayda.
Zannediyorum, zannediyorum. Bir saniye.
Ben hemen bir şey söylemek istiyorum.
O zaman hemen alalım.
Reklamlar mı girecek?
Evet, geliyor.
Pe- Reklamlar hayır ha gelmesin.
İsterseniz reklamlardan sonra alalım. Hemen alalım o zaman.
Ben hemen biraz uzun konuşurum. Çünkü bu mevzu da uzun. Hatırlıyor musunuz hanımefendi? Madem küpeye falana filana bu kadar e, e, karşı değildiniz. Karşımıza, bu heyeti umumiyenin karşısına bir çocuk geldi. Hafif kırığımsıydı böyle.
Evet.
Hissediyordum böyle kalçasını çıkarmış böyle okuyordu.
Evet.
Siz ne dediniz? Siz, o, neden?
Olmaz. Türk halkına yanlış örnek olur dedim. Tabii ki bir sürü genç delikanlımız var.
Türk halkının önünde e, bir dakika neyi olmuyor?
Olmaz.
Hak Teala ona o duyguyu vermişse biz milletin belden aşağısında mı
Çok, çok
Ne,
uğraşacağız?
yanlış yere gidiyor.
canım
Bir dakika.
Bize burası lazım hanımefendi.
ne alakası var ama canlı
Bir dakika, bir dakika.
Ne alakası var?
yayında bu kadar
Hayır.
Böyle saç...
gencimiz varken bunu yapmak bana doğru gelmiyor.
Hayır. Ne demek gencim? Ne alakası var gençle?
Peki
Mevzu
Kendini bilen,
Armağan da bir şey söyleyecek.
yanlış bir yere gidiyor yalnız.
kendi içinde böyle bir duygusu olmayan insanı
Bir dakika.
Tamam, şimdi geliyorum sana.
nasıl zorlayabilir, zorla böyle bir hale sokabilir misiniz?
Zorla demiyorum ama küçücük çocuklar var, örnek olunuyor. Neden yani?
Ne örnek o? E o zaman kadınlı sizler de örnek oluyorsunuz.
E, tabii ki biz de örnek oluyoruz.
E,
Yaptığımız iyi şeyle de kötü şeyle de biz, biz de örnek oluyoruz. Ben örnek olmuyorum demiyorum ki.
e tamam o zaman herkesin kendine göre bazı e, durumları vardır. Örnek olunacak, e, alınacak, örnek alınamayacak. O çocuğun hakkı yendi ve ben sesimi çıkarmadım. Çünkü ben kimsenin bayraktarı değilim. Ama o çocuk oraya bu on üçün on dördün içerisinde olmalıydı.
Çok özür dilerim Bülent Hanım.
So, insanların belden aşağılarıyla suçlayamazsınız, yorumlayamazsınız. Bu, burası lazımdı.
Kimseye bir şeyle suçladığım yok ki.
Burası da fevkaladenin fevkindeydi.
Kimseye bir şeyle suçladığım yok ki.
E o zaman ne nedir yani?
Armağan bir şey
Şimdi
Ben, ben bir dakika.
söylüyor. Armağan bir şey söylüyor.
Şimdi bir kere Okan sahnede ve...
ayrıyeten e, yani e, ortada bugün e, devlet recalindeki insanların içinde bile bu tarz e, yapıdaki, bu haleti ruhiyedeki insanlar da vardır. Efendim e, kanalların diyelim ki e, en yetkili insanları olabilir. Falan olur filan olur. Sanatkarlar da olur. Bunu ve bu şekilde değerlendiremezsiniz. Asla ve asla e, bu yanlış olur. E, küpeyi bilmem neyi falanı filanı hiç onun için karıştırmayın.
Ya bir dakika.
Modernizeyi de karıştırmayın. Alaturka, Alaturka ismi ismiyle müsemma. Alaturka, Alaturka'dır.
Peki. Tamam Bülent Hanım.
Modernizeyle olmaz.
Armağan bir şey söylüyor.
Bir kere e, Okan üstünden bu tartışma yapılıyor. Bir kere bence bu tartışmanın Okan'ı tenzih etmek lazım.
Evet, Okan'ı bağlayan bir kısmı yok.
Ya Okan'la hiç
Evet, evet.
Tabii ki hiç alakası olmayan bir konu
alakası yok.
Evet.
Hiç, hiç
yani.
Hayır hayır canım, ne mi alakası?
yani başka bir, hiç. Ha, alakası yok.
Evet.
Uzaktan yakından.
Ya hiç alaka yani
Valla bir şey sorabilir
Kendinize mi alındınız? Hayır hayır hayır.
sakın alınmayın.
miyim?
Siz varsınız bu
Aman
Hayır canım, niye
tartışma yapılıyor.
evladım sakın, sizinle
alınsın?
Alakası yok yani.
alakası yok. Ben ama bu parantezi açmaya mecburdum. Mecburdum. Çünkü o on dördün içinde o çocuğun olması lazımdı.
Samsunlu'yu mu söylüyorsunuz?
Bilemem Samsun'u, e, e, Fransa'yı, Beyazıt'ı.
Samsunlu.
Evet Armağancığım. Tabii, tabii.
Ee,
Bir saniye geliyorum Orhan Bey. Evet.
bence bence küpeli de alaturka söylenebilir. Ben öyle bir şeyden söz etmiyorum.
Evet.
Küpe takarak alaturka söylenmez demiyorum. Diyorum ki alaturka ağır bir şey, onu taşıyıp kendine yakıştırmayı bilmek gerekir diyorum. Küpe takarsınız, hem de sallantılı küpe takarsınız. Ama o alaturka söylemeyi öyle bir taşırsınız ki, o yani küpeyle alakalı bir şey söylemiyorum ben.
Peki.
Kesinlikle ben de çok beğendiğimi zaten söyledim yani. Ee, çok özür dilerim Bülent Hanım'ın e, bu çıkışına ben saygı duymak durumundayım ama onun dışında kendi şahsi fikrimi söyleyeceğim.
Buyurun, estağfurullah.
Kusura bakılmasın. Kimsenin cinsiyetiyle Kırık mıdır, fırık mıdır beni ilgilendirmez. Ama biz bir jüri üyesi olarak buraya oturuyor isek biz örnek olmak zorundayız.
Evet.
Kusura bakmayın.
Neyin örneği? Hanımefendi siz şimdi,
Şimdi o arkadaşımız buraya gel. Pardon, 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 pardon.
siz şimdi neyin örneğini?
Ben şunu soruyorum.
Bülent Hanım zannediyorum Ebru Hanım buyurun.
Şimdi o arkadaşımız buraya gelseydi
Evet.
Evet.
biliyorsunuz ki konu olacaktı.
Ne konusu olacaktı?
Hareketleri, tavrı, tarzı bunu biliyorsunuz.
Ne olacaktı?
Benim de birçok kırık arkadaşım var, tanıdığım var, sevdiğim insan var.
Hay, ay bir dakika, ne olacaktı? Gelecekti. Garip gelecekti.
Ha.
Böyle veli durucu bir şey yapacaktı. Kendince bir şey diyecekti. Ne olur yani, ne olur?
Ben bir şey olur demiyorum.
Ama belki herkesten, belki herkesten güzel okuyacaktı.
Kendi janrında, istediği barda, istediği gece kulübünde çıkabilir.
Nitekim çok güzel okuyordu.
Çok güzel okuyabilir.
Çok. Siz gece rahat yatabiliyor musunuz bu çocuğu aldırmadığınız için?
Vallahi ben çok rahat yatıyorum.
Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum.
Vallahi ben rahatım yani. Benim bir sorunum yok.
Orhan Bey zannediyorum bir şey ekleyecek. Buyurun Orhan Bey. Sizin yorumunuzu merak ediyoruz.
Biz müzik insanı olarak burada güzel sesli kardeşlerimizi seslerini de değerlendirmeye geldiğimiz için özel hayatlarla ilgilenmiyoruz şüphesiz.
Evet. Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Tabii ki sanatçılar ve toplumun göz önünde olanlar birer örnekte teşkil edebilir. Bu da ayrı konu ama özel hayatlara kesinlikle karışamayız.
Evet.
Karışmıyoruz çünkü Yaradan'ın yaratmış olduğu her türlü yapı, duygusallık vesaire var. Ama temel prensip daima iki tane olabilir. Biri artı iki, biri artı, biri eksi unsur olabilir. Fakat bu arada e, var olan başka fraksiyonların da varlığını inkar eden bir şey kesinlikle değildir.
Tabii.
Bence mu...
Dolayısıyla özel hayat, pardon devam edebilir miyim Armağan Bey?
Pardon Orhan Bey.
Buyurun Orhan Bey.
Özel hayatlara kesinlikle karışılmaz ve kardeşimiz Aslan gibi şunu vurgulamak istiyorum ayrıca.
Tabii.
Alaturka'nın anlamını biz doğru dürüst biliyor muyuz? Ben şöyle anlatmak istiyorum. Alaturka demek Allah Turca yazılan İtalyanca bir terimdir. Ve bunun anlamı Türk tarzı, Türk kimliği, yani bize ait olan demektir. Türk, Müslümana ait olan demektir. Kökeni nereden kaynaklanır derseniz, Roma İmparatorluğu'ndan kaynaklandığı için İstanbul Romalılardan alınmıştır bin dört yüz elli üçten itibaren. Dolayısıyla burası bir Türk ülkesidir. Burada yabancılar da, İtalyanlar da yaşamaktadır. Ya-, yabancı kültürle Türk kültürü ayırmak için Allah Frank, Allah Turka, yani Alafranga ve Alaturka buradan kaynaklanır.
Ve Alaturka dendi.
Bunu önce bilelim. Çok özür dilerim Bülent'ciğim. Şunu da ifade edeyim. Ee, bunu kesinlikle bilelim ve ayrıca benim rahatsızlığım şudur bu Alaturka konusunda. Ee, amma Alaturkasın diye bir terim vardır.
Bizim kendi aramızda. Bu bir yerde hafife almak gibidir. Bu terimi bu şekilde kullanmak son derece yanlıştır ve ben buna şiddetle karşı çıkıyorum. Çünkü bu Türk tarzı, Türk kimliği demektir. Yani amma Alaturkasın derken amma Türksün anlamına geliyor. Veyahut da amma İngilizsin veyahut da amma Fransızsın demek gibi kimliklerle alay edilmez, kimliklere bu şekilde davranılmaz.
Yanlış kullanılıyor diyorsunuz. Evet.
Bunlar yanlıştır. Bunu bir kere e, neticelendirelim. Ve kardeşimiz Türk müziği içerisinde bir ezgi eseri oluşturdu. Diğerleri de öyle. Hepsi bizimdir. Türk müziğinin kökü tamamıyla bizim ürettiklerimizdir. Yani neticede, neticede baktığımızda bu küpeli olur veya olmaz, önemli olan yakışmasıdır.
Nereden küpe dedim?
Yeter ki dürüst olsun, ahlaklı olsun.
Peki.
Şimdi Sayın Erkır.
Yani
Sayın Er... Pardon.
Buyurun Bülent Hanım.
Özür dilerim efendim. Affedersin.
Sizin bir sözünüz var.
Sayın...
Musikinin cinsiyeti
cinsiyeti
Musikinin
olmaz diye.
olmaz.
cinsiyeti olmaz.
Evet, evet.
Sanatın cinsiyeti olmaz.
Evet.
Musikinin cinsiyeti olmaz. Ve ayrıyeten şunu ifade etmek istiyorum. Bütün burada bulunan muhterem e, dinleyiciler ve ekranları başında bizleri izleyen muhterem izleyicilere, dilimin döndüğünce efendim. İnsanlar bir erkekle bir kadın elektrik alıyorlar birbirlerinden ve onlar neticede e, el ele, göz göze, gönül gönüle olup neticede bir meyveleri oluşuyor. Hak Teâlâ da ol diyor ve bir meyve oluşuyor. O mutluluğun meyvesi çocukları. O çocuğa dünyaya gelirken kimse soruyor mu? Senin başına hayatında şunları şunları yaşayacaksın. Şöyle şöyle dünyaya geleceksin. Bunun e, eksi ve artılarına katlanabilecek misin diyor mu kimse? Demiyor. Çocuğa dünyaya gelmesi, gelmek isteyip istemediği bile sorulmuyor. Bu nedenle kurban olduğum Allah'ım beni bağışlasın. Burada kimi suçlayacağız? Allah'ım o çocuk diyecek mi ki beni niye bu şekilde dünyaya getirdin be ya Rabbim diyebilir miyiz? Tövbeler tövbesi haşa. Tövbe haşa. Kime soru soracak? Kimseye soramayacak. Kaderini yaşayacak. E yani bir de biz mi vuralım bu insanlara? O çocuk burada olsaydı belki birinci seçilecekti. Bu mu olmalıydı?
Özcan da
Ha? Bu mu olmalıydı?
Peki. Hakikaten derin bir konu. Ben başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa esasında bu konuyla çok da yakından alakası olmayan
hiç alakası yok. Bir küpeden konu nereye geldi?
Evet.
sadece <laughs> çok güzel şarkısı söyleyen
Sizi tenzih ederiz, affedin, bağışlayın çocuğum. Zaten halinizle uzaktan yakından akrabalığı yok.
Hiç alakası yok yani.
Biz e, ancak kendi aramızda yüksek ses çok tartışıldı.
Seçmeler sırasında bu konu çok tartışıldı.
evet.
Yüksek sesle e, düşünerek konuşuyoruz. Zat halinizle hiç alakası yok. Benim biraz elim ayağım titriyor.
Şimdi siz sakin olun Bülent Hanım. Bir de o evet Okan'a Armağan Çağlayan on üzerinden altı verdi.
Altı.
Ebru Gündeş şimdi yazacak bu tüm bu hararetli tartışmalardan sonra.
Daha yazamadım, kusura bakmayın.
Sen nasılsın bu arada?
Ben iyiyim ee, ama altı puanı gördüm, çok çok daha iyi oldum yani.
<laughs> Peki. Evet. Ebru Gündeş de yedi verdi. on üzerinden yedi.